Çünkü biz burada iyi bir hizmet vermek istiyoruz. Evet, mümkünse bir miktar para kazanmak istiyoruz ama kazandığımız parayla da yine burada sosyal projeler geliştirmek istiyoruz. Kimi zaman işte bir takım e, sosyal e, hizmetler daire başkanlığımız üzerinden e, tatil yapamayan insanlarımıza, bazen engelli bireylerimize, bazen bazı seçilen ailelerimize, şehit ailelerimize ve onun gibi bir kısım İstanbulluyu da dönem dönem burada misafir etmek istiyoruz. O bakımdan İstanbul'un seçkin bölgelerinden birindeki bu oteli en özenli şekliyle elli sekiz odası, spa spor merkezi, kendi plajıyla ve sadece otel misafirlerine değil aynı zamanda dışarıya hizmet edecek olan restorantıyla bugün bitirmenin keyfini yaşıyorum. Arkadaşlarım iyi bir çalışma yapmış. Emeği geçen bütün kurum ve kuruluşlarımıza, e, buraya katkı sunan e, bütün e, şirketlere, firmalara yürekten teşekkür ediyorum. E, ve e, özellikle Beltur'a da başta genel müdürü ve bütün ekip olarak buraya çok güzel hizmetler sunmasını şimdiden temenni ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Denizde e, baş başa bir coğrafyada e, elbette ki denizin bütün imkanlarından faydalanmak, burada denize girmelerini sağlamak, e, ailece huzurlu bir gün geçirmesini sağlamak özel çabamız olacaktır. Yine bugün E, biliyorum Spor İstanbul burada üç gündür e, deniz sporları şenliği yaptılar. Çok da güzel yarışmalar oldu. Bunun farkındayım. E, bugün aslında bir miktar ödül törenine de eşlik eder miyiz diye düşündük ama farklı bir programdan dolayı o kısmına kalamayacağım. Evet, İstanbul e, güzel etkinlik alanlarıyla, meydanlarıyla, ormanlarıyla, parklarıyla, kültür hizmetleriyle, konserleriyle, sanat alanlarıyla, tarihi eserlerine, mirasına sahip çıkarak güçlü yolculuğuna devam edecek.